Metin ne yapıyoruz baba? Neler yapacağız?
Abi bugün var ya bitiriyoruz olayı. Gizemlerin en kralını çözdük.
Harbi mi?
Arkadaşlar inanamayacaksınız. Hazır mısın?
Valla korkutma beni. <laughs> Chat. Ne yapacağım şimdi?
Bas gitsin. <laughs> Bas gitsin.
Harbi mi? Oh! Ana!
Sol üstte bak.
Harbiden açıldı lan. Aa, şu tarafa ok gösteriyor ondan sonra. Çıktım.
Evet, evet. Şimdi bak orada bir tane buton var. Tek yapman gereken bir adım daha yaklaşmak. Bu kadar.
Buna.
Hazır mısın?
Ya alo! Oha! Lan nereye girdik biz? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Felaket bir video olacak bugün çünkü yanımda Metin var. Metin dün beni aradı, dedi ki abim inanılmaz bir şey buldum. Kesinlikle sabah hemen uyandıktan sonra beni ara, bu gizemi çözelim dedi. Ve şu an Metin yanımda arkadaşlar. Metin ne yapıyoruz baba, neler yapacağız?
Abi bugün var ya bitiriyoruz olayı. Gizemlerin en kralını çözdük.
Harbi mi?
Arkadaşlar inanamayacaksınız bugün. Geçen gün İlhan abinin videosunu gördüm. Dedim ki ben ya bu benden kaçar mı abi dedim. Hemen araştırmaya koyuldum. Manyak bir şey buldum. Birazdan göreceğiz zaten.
Hangisi?
Abi direkt bu bizim ismini söyleyemediğimiz ada var ya yeni.
Hangisi bu? Ha! <laughs> Kayo Pariko Mariko bir şey, öyle bir şey abicim.
Aynen aynen. Şimdi direkt oraya uçacaksın.
Tamam, tamam.
Oradan sonrası çok kolay zaten.
Tamam, sen her şeyi söyle bana, ona göre yapalım, tamam mı?
Aynen oraya gidince chat kod yazacağız.
Tamam.
Bir de sol üstte sana bir şey gösterecek. Böyle siyah bir çıkacak, yazı çıkacak. Uyarı verecek. Vermesi gerekiyor.
Tamam, okey. Tamam. Hemen geçiyorum abi oraya doğru. Metin kaç beğeni gelsin? Kaç beğeni atsın bizimkiler?
Abi artık böyleyiz. Bundan sonra hep ben böyle sesli anlatacağım. Buna bence artık yani devamını istiyorlarsa 50.000 en az.
Yapıştırın arkadaşlar.
Geçenkine geldi diye hatırlıyorum. İstemiştik, geldi.
30 bin istemiştik, 30 bin yapıştırdılar. Bu sefer 50 bini de atarlar bu arada arkadaşlar. Hadi bakalım. Adaya gidiyoruz.
Atarlar abi.
Adaya gidiyoruz. E'ye bastım, havalimanına geldik arkadaşlar. Ve şu an adadayız. Bak Cayo Perico yazıyor öbür tarafta. Los Santos'a da gitmek istiyorsanız direkt buradan Los Santos'a gidebilirsiniz. Şimdi buradan nereye gidiyorum?
Aynen. Bu arada bana şey diyebilirler, o nasıl görüyor oyunu falan diyebilirler. Discord'dan şu an izliyorum.
Aynen.
Cam kalite, sıkıntı yok. Şimdi abi senin o geçenki resmi bulman gerekiyor.
Ekran verdim arkadaşlar.
O resmi orada.
Resmi. Ha, oda.
Aynen o fotoğrafı gör.
O bir odaya girmiştim. Onu mu diyorsun sen?
Aynen evet.
Tamam. Helikopter alıp direkt oraya giderim şimdi. Helikopter. Küçük bir tane helikopter ver bana. Tamam. Okey. Let's go. Havalan baba.
Çok küçük abi bu.
Küçük, sıkıntı yok abi. Küçük daha iyi.
<laughs>
Uç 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 uç. Let's go. Şimdi o neredeydi Metin? Dur bir tam hatırlamam lazım.
Şu evlerin oradaydı galiba.
Arka taraflardaydı. Aynen arka tarafta, doğru. Şöyle geliyorum hemen hızlı bir şekilde oraya.
Aynen şurası.
3, 2, 1 atladım. Yes, okey. Şimdi adada burada hangi evi Aa, tamam hatırladım evini. Tamam, okey.
Abi şöyle bir yerde tatil yapmak ister miydin?
Ah, ne biçim yapmak isterdim var ya. Yemin ediyorum.
İnternet yok, bir şey yok. Vallahi o mis gibi.
<laughs> Havuza atlamaya çalıştım bu arada ya. Allah bela versin. Puh, giremedim.
Burayı kes, burayı kes. <laughs>
<laughs> Editör kes burayı. Yola kesme kesme. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Metin giriyorum oraya.
Bul abi sen o resmi.
Şurada bir yerdeydi. Aa buldum buldum. Burada burada burada. Bu odaydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen buraya girdim. Ha senin dediğin resim şu şey.
Evet, aynen.
Şeye benzeyen şuradaki. Sen bu gizemi mi buldun?
Aynen. Abi şimdi buradan sonra bir şey yaptığın sonra zaten şok olacaksın ya. Ya direkt şok olacaksın. Oradan ışınlanacağız, öyle söyleyeyim sana.
Ulan.
Öyle bir odaya gideceğiz ki gizli bilinmeyen bir oda. Rockstar burayı yapmış, bir de orayı yapmış.
Efsane yemini. Bak burada resim de yok ha. Şimdi ne yapacağım? Şimdi sen bana göster abi. Ben buraya geldim geçen. Sağa sola baktım hiçbir şey yok abi.
Abi şimdi bizim cheat code yazmamız lazım. Hemen aynen cheat code yazacağız.
Cheat code'da. Tamam. Bir yere geçmem lazım mı yoksa direkt buradan mı yazacağım cheat code'u?
Şu abi arkanda bak bir tane yer var. Oraya geçeceğim mesela, şurada bak, hemen sol tarafında bak.
Nerede?
Sağa doğru git.
Sağ, tamam şuraya.
O geçen sıktığın yer var ya, ateş ettiğin yer.
Ha burası.
Oraya yaklaşacaksın abi. Aynen. Oradan şimdi sen bir anahtar alacaksın.
Ha öyle mi? Tamam okey.
Evet. Hazır mısın?
Ne yazacağım şimdi, bir şey mi?
Ama şok olacaksın.
Ulan kafa gitti bende, dur.
Aynen.
Şimdi ne yapacağım ben? Cheat code mu yazacağım?
Aç abi chat kodu.
Ha tamam açtım.
Aynen aç. Şimdi aynen yaz, dediklerimi yazman lazım.
Tamam.
TEP yazacaksın.
Dur. TEP tamam.
Unlock yazacaksın.
Unlock. Böyle mi?
Evet. Evet.
Unlock. Böyle mi?
Hazır mısın?
Ulan korkutma beni. <laughs> Chat.
<laughs> Bas gitsin.
Ne yapacağım şimdi?
<laughs> Bas gitsin.
Harbi mi? Oh! Ana!
Sol üstte bak.
Harbiden açıldı lan.
Ben sanmıyorum sende olacağını. Sende çok şeyler yüklü ya, bu tekstür falan oldu.
Abi!
Süpersin abi, süpersin.
Secret room open diyor. Şimdi ne yapacağız? Burada mı o?
Şimdi yapacağın tek şey direkt tekrar oraya gitmemiz, uçmamız lazım. Bu kadar.
Los Santos'a mı gidiyoruz tekrardan?
Aynen. Aynen.
Abi! Hemen hızlı bir şekilde o zaman oraya geçelim. Helikopterimiz falan da gitti.
Olay bu kadar arkadaşlar. Bakın devamını istiyorsanız aynı bu şekilde bize destek olun yeter.
Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Yapıştırın baba. Hızlı bir şekilde gidiyorum. Hızlı bir şekilde. O zaman buradan şimdi direkt Los Santos'a gidiyoruz değil mi tekrardan?
Aynen.
Tamam, okey.
Direkt tekrar aynı şekilde.
Okey, o 2 saat sürecek. Direkt Los Santos'ta görüşürüz arkadaşlar. Let's go. Thunder Metin, Los Santos'a geldik abi. Ne yapıyoruz şu an?
Şimdi İlhan abi tek yapman gereken Michael'ın evine git. Zaten komşusu çok yakın. Oradan sonra zaten devam ediyoruz.
Tamam. O bana araba lazım o zaman. Dur bir saniye, bir araba bulmam lazım. Taksi.
Hemen çalalım.
Taksi götürür mü bizi? Ama taksi götürmezsin ya, kendim gideyim ya. Araba yok mu lan güzel bir araba? Ya bravo kaldım ya. O kadar arabanın içinden. Neyse.
Abi geçenki kanlı videosundan iyidir online'daki.
<laughs> Harbiden ya, o araba neydi öyle? <laughs> Berbattı.
Bu onun yanında bence gayet lüks.
Tüh, olmadı lan şuradan aşağı. Oo kavgaya geliyor.
Ne dövmeye geliyor bak sen.
Vallahi billahi. Şimdi Metin onun evine doğru gideceğiz o zaman. Dur bakayım. Oha kavgacı arkamızdan koşuyor bak şuna. Şu taraf neredeydi o?
O koşsun abi. Şimdi Michael'ın evini buldun diyeyim. Aynen. Hemen üst tarafa ve yukarıda. Aynen.
Şuralarda bir yerde değil mi? Neyse şöyle yapsam zaten oradan şey yaparız.
Orada bir yerde.
Let's go.
Aynen.
Tekere ne oldu? Aa. Ana araba bozuldu. Ulan şansımıza bakar mısın?
Bu adamın arabası özel galiba. Sana hemen arabasını kilitledi.
Abi şuna. Oha polis mi o gelen? Saygılar efendim. Saygılar. Saygılar.
Geçti gitti. Ben bu arabayı tamir etmem lazım yoksa gidemeyeceğim. Repair vehicle, tamam. Let's go.
Bas turbo abi, hiç durma, bu arabanın hiç gittiği yok.
<laughs> Şimdi bak Metin, oraya gidiyoruz ve orada yapacaklarımızı teker teker anlatacağım mı yoksa nasıl? Hemen direkt geldi mi görüyor muyuz orada? Neyse artık.
Abi zaten gidince şaşıracaksın yani, orası şu an oyunda hiç görmediğim bir yerde. Orada böyle çizgiler falan var, oklar falan var.
Ya zaten öbür tarafta şey belliydi abi, yukarıda direkt yazdı.
Hani ben seni hiç yönlendirmeyeceğim, anladın mı?
Secret.
Sen zaten kendin yolu bulacaksın. Sana o kadar söylüyorum. Siz de şaşırdınız büyük ihtimal. Arkadaşlar da şaşırdı. Ya şaşıracaksınız ya. Ya ben buldum abi.
La sen beni korkuttun orada. Sen direkt orada şey dedin. Abi enter'a bas göreceksin dedim. Ödüm koptu yemin ediyorum ya. Bir şey olacak zannettim. Ne bileyim. Şimdi şuradan oraya doğru gidelim hemen hızlı bir şekilde. Allah. Ateş etti birileri. Direkt basıyorum abi oraya doğru.
Hani harbiden bu kadar hızlı da bulunması bence çok iyi. Hani tabii ki de farkımız yani abi.
Aa iyi buldun lan. Vallahi. Yapıştır baba. Yapıştır. Arkadaşlar direkt oraya doğru gidiyorum. Umut buradan bizimkileri canını sıkmadan direkt oraya doğru sar baba videoyu. Hadi bakalım, let's go. Orada görüşürüz arkadaşlar.
Let's go, let's go, let's go. Burada müzik gelir. Let's go, let's go, let's go. Müzik koyma, dur. Dur, seslerim geliyor. Damımıza damımıza kar yağdı. Müzik çalayım bari. Şimdi neredeyse geldik.
Tamam Metin. Geldik değil mi? Buralarda bir yerde değil mi?
Aynen abi. Michael'ın evinin yanına gel zaten göreceksin. Hatta direkt şuradan sağ kır abi direkt.
Michael Nevin.
Ver sinyalini.
Şuradan mı? Buradan tamam. Sağa kırdım.
Aynen direkt kır abi oradan. Ha, direkt zaten sağ tarafına çıkacak.
Şuradan.
Aynen. Bak hemen sağında. Geldin abi.
Sağımda. Ha sen bu...
Evet.
Tamam lan.
Burası abi. Aynısı işte bak. Orada önü işte.
Ha. Lan ben Michael'ın evi zannediyorum. Ben burayı hiç aklıma gelmedi. Tamam tamam.
Abi sen olayı çok yanlış anlamışsın. Bak aynı resmi görüyorsun.
Abi ben Michael'a gideceğiz zannettim.
Aynen. Ya ben direkt bu resmi çünkü tek bilindik burası vardı.
Tamam.
Burada ne yapılabilir? Zaten bunu siyah yazıyı gördükten sonra kafayı yedim.
Abi. Aynen aynen, bu yazı doğru resimde vardı. Şu an Umut ekrana koymuştur büyük ihtimal.
Evet.
Bu yazı orada resimde vardı arkadaşlar. Lan ben hala Michael'ın evine gideceğiz zannediyorum ya.
Abi istersen bir gidelim. Belki bir şey vardır.
Ya gitmeye gerek yok, orada bir şey yoksa bilmiyorum. Sen burada çözdüysen burada halledelim.
Tamam.
Şimdi ne yapıyorum?
Dal abi şimdi içeri. Dal içeri anlayacaksın zaten. Burada ben seni birazcık yönlendireceğim.
Tamam.
Ondan sonra zaten kendin yönlendireceksin abi.
Tamam.
Hiç sıkıntı yok. Ben kontrol etmeyeceğim.
Tamam ne?
Şimdi sola doğru git abi.
Sol tamam. Bunlar bir şey yapmaz değil mi?
Aynen sola doğru git. Yaparsa sıkıntı yok.
Tamam.
Burada ben varım. <laughs> Sağa git.
Vay.
Sağdan abi. Sağdan git.
Sağa döndüm.
Düz git.
Buradan.
Aynen. Hafif soldan.
Nereye gidiyorum?
Bak orada merdiven göreceksin.
Şurada merdiven var.
Aynen soluna dön. Solundan çıkıyor oraya.
Ha buradan.
Ha, direkt buradan çıkabiliyorsun.
Tamam okey. Oo tamam süper. Bu müzik de be. Ha burada normal müzik çalıyor değil mi?
Evet. Maalesef birazcık kulağımız şişecek. Yapacak bir şey yok.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geldik. Buradan
Evet, şimdi hazır mısın? Soluna bak bakayım ne var abi. Sağ orası.
soluma.
<laughs> Sol abi.
Aa!
Şimdi buradan sonra ben seni yönlendirmiyorum. Buradan sonra sendeyim.
Harbi mi lan?
Hadi takip et abi. Ben bu okları gördükten sonra direkt kafayı yedim ya.
Abi.
Ben direkt evin girişine bak ben ilk evin girişinde başlamıştım.
Tüylerim diken diken. <laughs>
Bu okları görmemiştim. Sonradan gördüm burayı. Yani gezerken.
Abi. Abi tüylerim diken diken. Aa, aşağı gösteriyor. Ben de ok arıyorum lan yukarıda. Aşağı iniyorum. Oradan gösteriyor.
Aman düşme abi.
Tamam. Sen yönlendir. Yanlış bir şey yaparsam söyle, tamam mı?
Hop. Abi yönlendirmeye ihtiyacımız yok.
Tamam. Adam var.
Oo bir dakika abi dur dur. Aman unutmuşum adamı. Adam aklımdan çıktı. Şimdi burada çok sessiz oluyorsun. Ben burada tabii çok ses yaptığım için ben burada bayağı tarıyordum ilk geldiğimde.
Harbi mi aman?
O adam içimden geçti benim. Aman diyeyim çok sessiz ol. Eline silah aldım bir tane abi.
Silah. Ulan ben de tam silaha bakıyordum.
AK al.
Aldım bir tane.
Heh, tamam. Şimdi CTRL'ye basarak yürüyeceksin ama cidden en ufak basmanda adam seni yok eder. Ciddi söylüyorum, bir anda silah çıkartıyor.
Tamam tamam. Tamam.
Aman. Bas abi CTRL'ye. Heh, süpersin.
Bastım bastım bastım. Vurayım mı?
Şimdi yok vurmayacağız. Yanına yaklaş.
Yaklaştım.
Yanına yaklaş. Direkt R'ye bas.
R.
Aynen R'ye.
Allah!
Süpersin. Tamam.
Öldü mü? Öldü mü?
Tamam bundan kurtulduk. Tamam bundan kurtulduk. Şöyle üstünü bir yokla abi.
Heh. Pek bir şey yok.
Tamam. Güzel o zaman hiç sıkıntı yok. Şimdi oklar nereye gösteriyor?
Yukarıyı gösteriyor.
Çık abi yukarıya.
Buraya. Tamam.
Aynen.
Çıkınca bir... Aa, şu tarafa ok gösteriyor ondan sonra. Çıktım.
Evet, evet. Şimdi bak orada bir tane buton var. O buton bizi nereye götürüyor?
Aa, gördüm onu.
Normalde burada bu buton yoktu.
Hadi yapma.
Gittim sırf bunun için oyunu baştan bir daha girdim.
Şuna bakın.
Bu buton yok onu yapmayınca. Gelmiyor. Yaklaş abi şimdi ona ama çok yavaş hazır ol. FPS moduna bu arada çok iyi geçtin.
Press şu...
Unutmuşum, third person'da olmuyor.
Aa vallahi ben de sırf göstermek için yaptım ha. Vallahi bak bak böyle görükmez, ben de
Ay, az daha aklımdan gidiyordu. Eğer zaten gitseydin third person girmez zaten.
direkt girdim.
Direkt orada kalırdın.
Oha. Press to exit diyor bak.
Şimdi aynen.
Exit.
Tek yapman gereken bir adım daha yaklaşmak. Bu kadar.
Buna.
Hazır mısın?
Ya Allah! Oha! Lan nereye girdik biz?
Abi sen ya yok bak aşağı bak.
Mete sen ne yaptın?
Aşağı bak ne var orada bak. İlerine bak, düze bak ne var.
Ah!
Bak sandığı gördün mü? Bak burayı kazmışlar abi.
Abi bu ne? Altın var. Resim var.
Aynen.
Metin açabiliyor muyuz bunu? Bak bir tanesi açılmış.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim.
Silah var, alınmış orada.
Hala bunun için arıyorum. Kod arıyorum. Bunu büyük ihtimal kodla açacağız. Eğer bunu da araştırmamı istiyorlarsa konuşamadım. Yorumlara yazsınlar. Onu bulacağım ben. O sandığı açacağız.
Abi. Bak burada fabrika var ha.
Zaten baksana.
Fabrika resmi bu.
Kazılmış. Fabrikayı da araştırıyorum şu an. Onu da bulmak üzereyim neredeyse. Yani onu nasıl bir şey olduğunu çözdüm. O da gelecek çok yakında. %100 eminim. Bir iki sen de deneme yap abi. Belki tutturursun harbiden.
Abi aynen cheat code, cheat code.
O sandığı açmamız lazım.
Denedin mi hiç burada bir şey? O bir şey diyordun orada, ne yazdıydık? UFM neydi? TEP mi?
TEP Unlock yazdık.
TEP o ne demek lan? Unlock.
Abi buranın ismi o. Baş harfleri.
T ha TEP. Okey T burada bir şey çıkmadı.
Evet. Büyük ihtimal bunu ben yaptım, denedim, belki sende olur diye düşündüm. Olmadı. Bu sandığı bir şekilde açacağız yani.
İngilizce sandık neydi lan? Sandık sandık sandık.
Chest miydi neydi ben unuttum ya.
Chest. Chat neydi lan?
Chest.
Chest box open yazayım bir.
Cehes diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum. Dün yaz abi.
Ya bunu açma. Bak bunun içinde bence var ya anahtar gibi bir şey var ha.
Dün çok denedim abi ya. Dün çok denedim. O buradan da bence anahtar bulup sonra fabrikaya gideceğiz gibi gözüküyor. Daha farklı bir şey de çıkarsa ama bulacağız. Her türlü bulacağız yani.
Abi buradan geri çıkış var mı?
Hiç sıkıntı yok. Burada bombalar falan koymuşlar. Buradan geri çıkış var abi. Hemen arkana gidip
Burada aha!
çıkıyorsun.
Çıktım. Aa tamam.
Bu kadar.
Abi sen var ya.
Olay çok zaten şimdi oyundan çık gir, bu oklar gidiyor zaten direkt. Yani bu o haritaya gidip o anahtarı alman gerekiyor. Yani o secret odasını açman gerekiyor.
Ha şu adaya.
O adaya gitmemiz şart. Aynen.
Okey.
Bu arada online'da da oluyor diye biliyorum. Tam emin değilim. Burada denedim. Story'de direkt gördüm. Denemek isteyen denesin. Daha yapılmadı.
Abi.
Çok iyi ya. Ben çok şaşırdım.
Efsane.
Zaten öyle okları görünce dedim var bir şey bu işte.
Abi ışık falan var.
Var bir şey.
Akşam nasıl burası?
Akşam yap abi zaten inanamayacaksın ya. İnanamayacaksın ya.
<laughs> Şuraya bak.
Yani şöyle bir atmosferi ben bulamadım daha.
Abi. Arkadaşlar şimdi çoğunuz diyecektir.
<laughs> Çok güzel.
Abi başka bir yerde oda kurdunuz da falan da filan da direkt oraya gittiniz de mod filan. Bakın öyle bir şey olsa müzik hale gelmezdi. Bak hala müzik burada abi.
Hala şu an içindeyiz bu arada. Halen içindeyiz şu an.
Aynen aynen.
Oranın.
Buradayız abi, bak müzik. Dinle.
Ki oyunda böyle tek şey yok. Hani modla bile olmuyor böyle tekstür. Baksana bunlar çok aşırı şey.
Abi imkansız. Abi felaket bir şey ya. Metin bu şeyi de bulmamız lazım bak. Şunu içine açacağız bir şekilde ve ondan sonra da bu fabrikaya da gitmemiz lazım abi ya.
Gelecek abi. Çok yakın. Çünkü o sandığın başına bu resmi koymazlar. Büyük ihtimal oyundaki fabrikadır orası.
Lan bunlar kim?
Koymazlar.
Bunlar da bu işi yapan insanlar olabilir ha.
Büyük ihtimal bunlara da şüphem var.
Bilmiyorum ama.
Şu arkadaki Michael'a benzemiyor mu abi ya?
Ha olabilir ha. Vallahi benziyor. Lan Michael sen misin lan yoksa?
Biraz benziyor evet. Bir de Michael'ın evine komşu yani öyle düşün abi.
Orada da var bunlar. He olabilir.
Evet evet.
Abi altın da var bak, bu sanki adadan buraya getirmişler gibi baksana.
Arkadaşlar siz de bize mutlaka yardımcı olun bakın. Mutlaka sizin de yardımınız lazım.
Aynen.
Burada biz kod ne yazalım?
Yoruma yazın aynen abi, ne yazalım buradan ya? Aç ulan, açıl lan.
Abi böyle yazarsan açılmayı geçeyim.
<laughs> Oyun boyu bozulur.
Komple. <laughs> Evet.
<laughs> Arkadaşlar vallahi bilmiyorum ne yazacağımı ama kesinlikle ama kesinlikle araştırmamız lazım. Tekrardan dışarı burada mı çıkıyor? Çıktım. Ama bak pencere gözükmüyor ha içeriden. Vallahi gözükmüyor.
Burası bambaşka bir yer açıyor. Çünkü orası düğme ya.
Aynen.
Büyük ihtimal hani duvar bir şey oluyor.
Aynen. Aynen.
Komple kapanıyor bir şey oluyor. Tam çözemedim ben de.
Öf, RTX'te ne güzel gösteriyor bak arkayı ya.
Vay be.
Of. Yapmışlar baba.
Ama bir kendin yoksun. <laughs>
<laughs> Aynen aynen. Direkt buradan şey yapalım. Tamamdır. Şöyle. Metin çok teşekkür ediyorum abicim. Eğer böyle gizemlerin devamını istiyorsanız arkadaşlar yapıştırın maillere.
Rica ederim abi.
Metin de Among Us oynuyor arkadaşlar. Kanalını açıklamaya koyacağım. Girin orada da Metin'i de desteklemeyi sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Among Us sevenler kesin vardır aranızda. Açıklamaya in, tıkla.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Yapıştırın arkadaşlar.
Devamı geliyor.
Hadi bakalım. Abi ben o zaman Tekrardan yukarı çıkacağım. Biraz gezelim burayı. Görüşürüz.
Biz istersen devam edelim abi ya. Görüşürüz arkadaşlar.
Aynen aynen aynen. Biz bir fabrikaya gidelim Metin, bir de fabrikaya bakalım, tamam mı?
Aynen abi.
Oraya da bakalım. Eğer orayı da şey yapabilirsek abi, çözersek inanılmaz olur. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.